Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kayseri mantısı yapacağız. Gayet de güzel olan bir mantı tarifimiz var. Hemen 2 tane yumurtamızı koyduk arkadaşlar. 1 yemek kaşığı silme tuzumuz. 2 su bardağı suyumuz var. Bardak ölçülerimiz 200 milim. Evet.
Şimdi alabildiği kadar un koyacağım anneciğim.
Evet arkadaşlar, hemen unumuzu da koyalım ve yoğurmaya başlayalım. Çok sert bir hamur olacak arkadaşlar. Çünkü mantı yapıyoruz bugün. Kıymalı yapacağız. Evet. Şekilde annem dolduruyor. Un bardak ölçümüz 200 milim arkadaşlar. Annem güzelce ayarlasın. Ben de hamurumuzu kıvamını göstereyim sizlere. Mantı hamurumuz hazır arkadaşlar. Gayet sert bir hamur oldu. Şimdi bezelerimizi yapacağız ve açacağız. Bugün Kayseri mantısı yapıyoruz. Bezelerimizi yapacağız arkadaşlar. Bezelerimizi dinlenirken de kıymalı iç harcımızı hazırlayacağız.
Anneciğim, vakti olan hamuru yoğurduktan sonra bir 5-10 dakika buzdolabında bekletebilir içini hazırlayana kadar. Ben çekim yaptığım için hamurumuzu görüyorsunuz arkadaşlar, Muhteşem.
Evet arkadaşlar.
Çekim yaptığım için, vaktim olmadığı için bekletemiyorum. Hemen tutacağım bezelerimi. 3 bezeye ayırdım. Şimdi bunlar kendine birazcık gelene kadar biz de iç harcını yapalım anneciğim.
Evet arkadaşlar, bezelerimiz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlıyoruz. 500 gram kadar kıymamızı ve 2 orta boy soğan doğradım arkadaşlar. İnce ince, bu yarısını koydu annem, yarısını koymadı. 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 2 çay kaşığı karabiberimiz, 2 çay kaşığı kırmızı toz biberimiz var baharat olarak. Bu şekilde annem güzelce ovacak iç harcımızı da. Daha sonra bezelerimizi açıp mantılarımızı yapmaya başlayacağız inşallah. Annem güzelce yapsın, ben de sizlere tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, açmaya başlıyoruz. Önce merdane ile, sonra oklavayla.
Büyüteyim gösterelim anneciğim.
Burada da arkadaşlar yaptığımız mantılar var. Annem açsın, sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde olacak. Büyüklüğü görüyorsunuz, inceliğini, kalınlığını da. Evet, şimdi keseceğiz.
Ben kalkacağım anneciğim.
Bu şekilde oklavamızı koyuyoruz arkadaşlar. Bıçak yardımıyla. Keskin bıçak olması önemli. Biraz büyük yapalım anne istiyorsan. Böyle yediğimiz zaman şey olsun. Kayseri mantısı küçük oluyor arkadaşlar ama
Yok, biz de küçük yapıyoruz zaten aşkım.
ben büyük mantıyı daha çok seviyorum.
Bunun hepsini ben böyle böyle keseyim, gösterelim anneciğim.
Evet arkadaşlar, eline kestik. Şimdi boyuna kesiyoruz ve biraz büyük gibi görünebilir arkadaşlar ama büyük değil. Gayet de küçük.
Bu şekilde.
Böyle keserken bıçak keskin olmadığı için toparlanıyor. Hiçbir sıkıntı yok anneciğim, toparlansın.
Zaten mantılarımızı koyup büküyoruz.
Evet.
Hepsini kessin annem, göstereyim ben de sizlere. Arkadaşlar mantılarımızı kestik. Bu şekilde kare kare iç harcımızı burada. Şimdi annem hemen yapmaya başlıyor. Evde canı sıkılan, canı çeken mantıyı yapsın da zaten evde sürekli vakit geçmiyor.
Böyle böyle yapacağız anneciğim.
Mantı sabır işidir arkadaşlar. Eski çok öncelerden gelinleri tersi tutuyormuşlar ya, bence mantı yaptırsınlar. Sabır işi, evet. Bu şekilde kapatıyoruz. Bir daha göstereyim. Evet. Gayet de güzel oldu.
Elim ıslak olduğu için şey diyor anneciğim.
Görüyorsunuz arkadaşlar, hemen oluyor zaten. Eli hızlı olan çabucak yapar.
Tabii tabii, evet. Çok basit, kolay aslında ve yemesi de lezzetli, muhteşem.
Evet, bir tane daha göstereyim.
Bir tane daha göstereyim.
Annemin eli hızlı. Maşallahı var. Her işi hızlı annemin. Hamur işleri, bütün yemekleri.
Teşekkür ederim anneciğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepsini kapatalım.
Evet, burada.
Pişerken aşamasını göstereyim sizlere. Mantılarımız hazır olmaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz anne makine gibi yaptı hemen hızlı hızlı. Şimdi ben bunları alıp buzdolabında koyacağım ve 5 dakika kadar bekleteceğim.
Buzlukta aşkım. Buzlukta bekleteceğiz. 5 dakika bekleteceğiz. Hamur biraz gevredikten sonra pişirmeye alacağız.
Evet arkadaşlar, ben buzluğa koyuyorum. Donsun mantılarımız. Arkadaşlar mantı suyumuz kaynıyor. Birazcık yağ attık. Anne ben tuzunu oraya kaseye ayarlamıştım orada.
Koydun mu anneciğim? Tamam.
Evet.
Birazcık da tuzumuzu atalım kızım.
Evet.
Sonra mantılarımızı salalım.
Evet arkadaşlar. Mantılarımız pişsin. Biz o arada soslarını ayarlayalım. Arkadaşlar mantılarımız kaynıyor. Görüyorsun fokur fokur. Arkadaşlar annem koyduğu zaman bir karıştırdı. Daha da kaşık sokmadı. Dağılmasınlar diye. Çok da güzel oluyor. Kaşık sokmadan pişirir annem mantılarımızı. Burada da hemen tereyağımızı koyduk. Ne kadar koydun anne?
Bir çorba kaşığı tereyağı koydum anneciğim.
Evet, üzerine de biraz zeytinyağı koyacağız. Burada da yoğurdumuz hazır. Hemen şimdi annem soslarıyla birlikte hazırlasın. Afiyetle yiyelim inşallah. Evet arkadaşlar, mantımız pişti. Yoğurdunu koyduk. Şimdi hemen yağını yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı nanemiz.
Aşkım ben pul biberle nane tercih ettim.
Evet, sosumuz da bu şekilde arkadaşlar. Nane ve pul biberi koyuyoruz. Tereyağımızla.
Şimdi anneciğim yoğurdu mantımızı Haşladık.
Evet.
Çok güzel oldu. Şimdi böyle güzelce.
İster sarımsaklı yoğurt arkadaşlar, ister sade yoğurt.
Evet.
Biz bugün sade tercih ettik. Sarımsak çünkü koymadık.
Mantımız çok muhteşem oldu arkadaşlar.
Elle yapılanın tutar olmaz. Yapabiliyorsak mümkün olduğunca her şeyi elimizde yapalım. Hele ki bu pandemi sürecinde vakalar yine artmışken dışarıdan elimizden geldiğince bir şeyler almamaya çalışalım arkadaşlar. Evet, yağımız da oldu.
Evet.
Al anne.
Oldu mu anneciğim?
Bu hazır.
Tamam. Hemen yağımızı da birlikte dökelim anneciğim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Muhteşem oldu.
Az bu tarafa çekeyim anne, dur.
Çek. Aşkım çek.
Evet. Evet. Efsane lezzet. Görüyorsunuz.
El açması mantımız muhteşem oldu arkadaşlar. Evet anneciğim.
Bizim mantımız hazır arkadaşlar. Şimdi yiyeceğiz. Afiyetle inşallah, gayet de güzel oldu. Yaptık. Zevkle yiyeceğiz. Afiyetle. Zahmet olmadan yemek yemek olmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu güzellik ortaya çıktı bugün. Gelin kaynana bu muhteşem mantıyı yaptık. Yapacak olanlar, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mantıyla baş başa kalın.